Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz hep yerinde olsun arkadaşlar. Çok şükür diyeyim, ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün size ne yapacağım? Bu arada kanalıma hoş geldiniz. Bugün size benim annemin bayramlarda çok yaptığı, buna oturtma tatlısı da deniliyor, tel oturtması da deniliyor. Çeşit çeşit isimleri var. Size baklavanın bir değişik oturtma tatlısı yapacağım arkadaşlar. Burada sizlere bayram önerim olsun, tatlı önerim olsun. Emin olun çok güzel bir tatlı oluyor. Yıllarca annem hep yapmıştır bayramlarımızda bunu. Şimdi arkadaşlar malzemelerimi göstereyim. Arkadaşlar burada klasik su bardağının yarım su bardağı süt, yarım su bardağı su, yarım su bardağı sıvı yağ, bir tane yumurta, şöyle tepelemeli çay kaşığı kabartma tozu. Burada da bir çorba kaşığından bir tık az sirkem var arkadaşlar. Burada hamurumun içine konulacak 1,5 klasik bardağı ceviz. Burada da 7 küçük değil bardağımız ama 7 çay bardağımızda şeyimiz var. Unumuz var arkadaşlar. Gene unu ölçülü katalım. Neden dersen yumurtadan şeyden fark edebiliyor bardaklardan. Burada da açmak için ben de 2,5 bardak nişastam var. Yetmezse onu kullanabilirsiniz. Arkadaşlar buraya gelelim. Şimdi burada da bir de baklavamızın şerbeti var. Ben burada hazırladım. Burada arkadaşlar 3 bardak suyum, 3 bardak da şekerim var. Şimdi şunu böyle yarım çeyrek de limonum var böyle. Bunu şimdi aygazımın altını açacağım. O kaynaya dursun. Çünkü şerbetimiz arkadaşlar hamura soğuk olacak çünkü. Böyle bunu erisin biraz böyle. Arkadaşlar geçiyoruz malzemelerimizi koymaya. Bismillahirrahmanirrahim. Sütümüzü koyduk, suyumuzu koyduk. Yağımızı da koyduk. Şöyle yumurtamızı da koyalım arkadaşlar. Şimdi onu böyle biraz şöyle güzelce çırpalım ki ne yapıyoruz? Burada sirkemizi koyuyoruz arkadaşlar. Burada kabartma tozumuzu da. Sesimi de yükselteyim. Şimdi unumuza geçiyoruz. Gene de böyle yavaş yavaş koyalım arkadaşlar unumuzu. Ne olur ne olmaz. Benim. Bakın hamurum oldu. Çok güzel bir elastik bir hamur oldu. Şimdi bunu burada yoğuracağım arkadaşlar. Çünkü bu hamuru ne kadar güzel yoğurursanız o kadar güzel açılır.
Evet arkadaşlar, bakın. Çok güzel bir hamurumuz oldu. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi bunu dinlenmeye vereceğiz. Şöyle bir 15 dakika, 20 dakika hamurumuz dinlensin. Evet canlarım. 5 dakika gerideydi ocakta ve bak hızlı ateşe verdim şerbetimi. 5 dakika böyle hızlı ateşte kaynatacağım. Sonra 2-3 dakika daha da normalde kaynayacak. Şerbetimi soğumaya alacağım. Bunu önce koydum ki soğusun diyerekten arkadaşlar. Evet canlarım. Nagihan gene ne yaptı? Sofranın başına geçti. Çünkü sofrada yapmam gerekiyor. Baklava hamuru çünkü arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Böyle hamurumuz güzel dinlendi. İnanın böyle elastik çok güzel bir hamur oldu arkadaşlar. Hani bardağınıza şeyinize göre 7 bardak ama gene de hani ölçülü katın. Olmazsa da bundan arkadaşlar 20 tane pazı çıkartacağım şimdi. Şöyle gene bir el yoğurdum. İşte şöyle oturmamı da yapayım. Evet, 20 tane pazı yaptım arkadaşlar. Evet canlarım, yuvarlaklarımı yaptım, pazılarımı. Böyle. Şimdi bunları böyle merdane ile, tabi bol nişasta ile açacağız arkadaşlar. Hamur kendiliğinden gidiyor arkadaşlar, açılıyor bakın. Ne yapıyoruz arkadaşlar böyle. Şimdi onu nişastalıyoruz. İkinciye geçiyor şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu böyle şimdi 10 tane bir açacağım. Üst üste 10 tane bir açacağım. Öbür açmayı da göstereceğim size. Şimdi 20 pazı yapmıştım. 10'unu bir döşedim. 10'unu bir döşedim. Yani 10'unu bir açacağım. 10'unu bir açacağım böyle. Merdane vurdukça alt üst yapalım da böyle arkadaşlar büyük küçük oluyor ya altlarında şey olmasın. Ben şöyle bir da alayım. Evet canlarım, ne yapıyoruz? Kesiyoruz böyle hamurumuzu ortadan. Çok da güzel açıldı maşallah. Şimdi böyle şekerimizi, ben bunu arkadaşlar size söylemedim ama annemden gördüğüm gibi yapıyorum. Annem böyle cevizin içine toz şeker de katardı. Güzel oluyor derdi. Ben biraz da böyle 2-3 çorba kaşığı toz şeker de kattım cevizime, karıştırdım. O sizin arzunuza kalmış. İster katın, ister katmayın. Böyle bol bol da cevizini içine koyuyoruz. Evet. Şimdi arkadaşlar şurayı da koyayım. Bunu böyle çok fazla sıkmadan şuraları da katlayalım, taşmasın. Şöyle çok fazla sıkmadan arkadaşlar içi hem pişsin hem böyle kabarsın, şerbetini de güzel çeksin diyerekten yavaş yavaş rulalarımızı yapıyoruz. Evet. Rulam da oldu. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bakın bunu şeyliğinize göre şöyle iki parmak da olabilir. Böyle bakın. Bunu Parçaları dizmeye başladık. Şurada kapı şey kısımları var ya arkada, böyle koyun ki açılma yapmasın. Şuralara sıkışsınlar. Çünkü rulanın son dolama yeri ya arkadaşlar. Biraz küçük kesin arkadaşlar. Ben bir iki taneyi büyük kaçırdım. Şey oluyor, tepsiden taşma yapıyor. Böyle. Şimdi yağımı güzelce kızdırdım. Üstündeki böyle tereyağımı, üstündeki köpüklerini de bayağı aldım arkadaşlar. Gene bir de şurada var alayım. Bunlar kötü görüntü veriyor. Hoş olmuyor. Altındakini de böyle güzelce baklavama döküyorum arkadaşlar. Şu alttaki tortuyu da almıyorum arkadaşlar. Şimdi fırına vereceğim. Önemli olan bunu fırında ağır ağır kızartmak. Evet, yağımı koydum. Gördünüz orayı zaten. Şimdi de 200 derece ısıtılmış fırınıma tatlımı koydum. Yavaş yavaş arkadaşlar, biliyorsunuz bu ağır ağır böyle kızaracak. Böyle çevire çevire ağır ağır. Bak başladı bile kızarmaya. Ama böyle çevire çevire biraz 200 dereceden annem öyle yapardı. Kısacaksınız fırını, biraz daha hafifletip haşlamayalım. Gene arttırarak, yani yavaş yavaş. Hatta hiç unutmam. Böyle biraz kızardığı zaman fırının ağzını açar, baklavayı böyle çekerdi biraz kıyıya, demlendirir. Tekrar arkadaşlar koyardı. Baklava ne kadar geç ağır kızarırsa o kadar güzel olur derdi rahmetli. Gerçekten de öyle oluyor. Evet arkadaşlar, benim baklava diyorum ya. Oturtmam çok güzel pişti. İnanın arkadaşlar, bakın şuraya, çok harika oldu ama gerçekten bir saatten beri fırınımı hem kısıyorum hem böyle açıyorum. O şekil çevire çevire pişirdim. Önemli olan bunun bir de pişirmesidir aslında. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şerbetim orada zaten hazır, soğuk, soğuk şerbet olacak. Bunun bir ön sıcaklığını atsın, şu fırındaki sıcaklığını, şerbetleme aşamasına geçeceğiz. Sonra dinlenecek, sunum aşaması olacak. Evet arkadaşlar, benim ön sıcağım da gitti baklavamın. Şimdi şerbetlemeye geçti. Yani bakın böyle soğuyunca da ağırlaştı şerbetim de, gördünüz. Çok fazla da kaynatmayın arkadaşlar. Bu sefer ağda gibi olur. Baklavanız çekmez. Bu arada söyleyeyim arkadaşlar, ben tepsimi değiştirdim. En küçük tepsi o diye düşündüm. Alır diye, çünkü ben ölçümü çok az tuttum. Çok yapmamak için, size bir öneri olsun göstermek için. Çünkü biz iki kişiyiz. Büyük kızım da değil. Şimdi Işıl'ım çekiyor beni. O gitti. Çalışıyor çünkü. O yüzden Alır diye düşündüm arkadaşlar. Aa, o bile büyük geldi. O kadar az tutmuşum. Hayret bana. Hayret. Küçüğüm bile diyor anne büyük tepsiyi gene çıkarmışsın. Değil mi? Ne bileyim arkadaşlar, dedim ki yani anca o doldurur ama en küçük bu vardı. Artık bundan ötesi de yani olmaz arkadaşlar. Tek ölçüyü tuttum zaten. Şimdi şerbetini çeksin. Evet, benim tatlım oldu. Buna oturtma tatlısı derler arkadaşlar. Evet, tepsimde aldım, tabağımda da. Gerçi bunun beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü tatlıyı derler ya akşamdan şerbetleyin, ertesi günü yiyin diye. Ama ben size sunum yapmak için ertesi güne bırakmadım. Şimdi ertesi güne de kalanı bekler arkadaşlar. Maalesef Covid'den dolayı bayramlarımız olamıyor. Olamayacak. Tatlılarımızı ikram edemeyeceğiz dostlarımıza, akrabalarımıza, işte dost edemeyeceğiz ama çikolatamız olsun, böyle gezmelerimiz olsun. Ama ben umut ediyorum inşallah bu Covid tez zamanda biter. Dostlar, akrabalar bayramlarımızı hani bayram tadında deriz ya, ikramlarımızla yaparız. Ama ben size bir öneri olsun. Bu bizim Biga'mızın, Lapseki tarafının, Çanakkale'nin çok yaptığı bir tatlıdır. Oturtma tatlısı. Rahmetli anneciğizim nur içinde yatsın, onun da ruhuna gitsin. O çok yapardı bu tatlıyı. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Dostça kalın.